Ünlü influencer Ala Tokel'in kardeşi Tara Tokel'i şarkısına konu yapan, Tara Tokel'in adını şarkısına veren Ege'ye Tara Tokel tarafından dava açıldı.
Bir tane rapçi şarkı yaptı Tara Tokel isminde. Fotoğrafta Tara'nın olduğu yani çocuğun da like'ın olduğu bir kapak var görselde şarkının. Etrafında kim varsa herkese söylememize rağmen, bu uyarmamıza rağmen aynı gevşeklik ve laubalilikle geri dönüş yaptılar. Twitter'da bu konuşulduğunda çocuk yine aynı yüzsüzlük ve gevşeklikle böyle he falan cevaplar verdi. Benim kardeşim böyle köpek tasmalı photoshoplar falan yapıp onu bir unsuru haline getirip her fotoğrafının altına aşağılık ve iğrenç terbiyesizce yorumlar attılar. Sen de bunları gülerek izledin, alkış tuttun. O yüzden açmayayım açmayayım hiç böyle mahkemede görüşürüz bir insan olmamama rağmen mahkemede görüşeceğiz bu güzel beyefendiyle.
Ege'nin buna verdiği cevapsa şöyle. Şarkı çıkmadan bir hafta önce bile şarkı hakkında şakalı tweet atıp şarkıyı önceden ulaştırdığımızda gülerek karşılamıştınız oysaki. Sonrasındaki süreçte lütfen şahıslara mesaj atmayın diye tweet attım. Duyuru yaptım kaç kere. Kapağı değiştirmedim diye suçluyum. Doğrudur. Buna hak veriyorum. Şarkının adının ve kapağının değişmesi için dün akşam talimat verdim. Umarım mutlusunuzdur. Allah sizi iyi insanlarla karşılaştırsın. Benim böyle bir şansım yok. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin.